Desinler, şeker desinler, şu kız şu oğlana yanmış desinler. Amanı beni yandırdı, yandım, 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 yandım. Ellerim elimi ellerim kaldı.
Muhtarım fark etmiyor, hepsine birer tane.
Abi.
Şimdi kuvvetli bir
Ortalarına geç, aralarına geç.
Kuvvetli bir alkış alalım.
Yarışma kazandın mı sen? Halat timi. Evet Sayın Muhtarım, halat timinin ödülünü verdin mi? Sabret, sakin ol.
Beyza Arıcı şiir yarışmasında.
Ödül verilecek adam, siz onu çeke çeke aldınız. Alın teri bir fil.
Şiir yarışmasında birinci olan Beyza Arıcı. Kuvvetli bir alkış alalım.
Oğlum ben de şiir okusaydım ya.
Beyza kızımızın ödülünü vermek için ben takdim ediyorum.
Ben de şunu
Ahmet Efendi iyi bir fotoğraf al bakayım, güzel oku. Kel gibi falan çıkarsa kabul etmem ha.
Annemin çalar. Hüseyin Kağan söylerdim. Kadir. Kadir amca.
Tamam, olur olur. Urgan yarışçılarını sahne önüne bekliyoruz. İsimleri Yasin Kavlak, Mehmet Arıcı, Recep Arıcı, Hamdi Arıcı ve Ferhat Göknar. Yine köy muhtarımız Yakup Sağır'ı hediyesini vermek için sahneye bekliyoruz.
Yok yok, ben alırım. Kağıt yazacağız daha.
He he.
Onun yerine bir atın ya. Ayhan gel. Gelsene gelsene. Recep'in hediyesi ne yapıyor? Recep'in.
Lan Recep.
Lan Recep'in hediyesi geç şuraya ya.
Urgan grubu.
Lan geçsene yine şimdi.
Evet, Urgan timinin hediyelerini vermek için köy muhtarımız şu an geldi. Urgan timi burada mı? Gel gel, olmaz. Adam sen onu çeke çeke kazandın. Timde yok muydun?
Yok yok birader. Var ya var ya.
Olsun, sen onu kardeşine götürüver.
Orada.
Hediyesini.
Baldızın da anahtarı. Bildim ya. Bildim ona ben.
Evet arkadaşlar, herkes gitmeden biz de bir kendimize düşen bir anonsumuzu yapalım. Biz de sizlere çok teşekkür ediyoruz. Biz burada olmaktan çok mutlu olduk sizlerle. Öyle çağırın gerek yani. Düğün falan olursa da geliriz.
Koşu yarışı.
Ben Seyirçay'ı çok seviyorum. Çok güzel bir köy bak. Burada çalıyorum, karşıda dağlar, tepeler. Seyirli bir yer.
Koşu yarışı.
Koşu yarışı, evet.
Koşu yarışı. Ha, fotoğraf çekindiler mi? Hediyelerimiz küçük ama manevi değeri çok büyük bence. Hayırlı ve uğurlu olsun.
Şunu çıkardak da karşıdan çekemiyorum ben. Bunu çıkart. Bunu çıkardım. Bakalım abi.
Tamam, çıkar. Şimdi kuvvetli bir alkış alalım. Önce urgancılarımız.
O sandalyeyi vereceksin aslında, kaptı sandalyeyi.
Hediyesini vermek için Bilal Arıcı'yı bekliyoruz.
Tamam, açma açma açma. Al. Yok yok. Bitti ya. Yarın inşallah. Gel mı kenara alalım. Aslında kapalı bir yere olmuyor. Tamam. Tamam getir. Al şimdi hediyeni.
Bir tek koşu yarışması kaldı. Bir de çuval yumurta yarışı kaldı. Evet. Şimdi koşu yarışı için birinci Fatih Balcı, ikinci Burak Kaygısız, üçüncü Ahmet Balcı.
Ver. Yumurta basın, yumurta basın. Şunu al yine. Oraya. Ha, koşun, koşun.
Sahneye bekliyoruz. Kuvvetli bir alkış alalım. Hediyesini vermek için Ali Arıcı'yı sahne önüne bekliyoruz.
Ver baba birini ben çekeyim.
Arda dediğimi unutma.
Hadi gel buraya.
Fotoğrafımızı alalım.
Şimdi son bir yarışmamız kalmıştı. Yumurta yarışı. Yumurta yarışı birincisi Seher Arıcı. İkinci Selvi Göknar. Selvi Göknar yok. Hilal Arıcı gelecekmiş. Hediyelerini vermek için ben geliyorum.
Evet, çocuklara birincilere ödülünü veriyor. Kadir Bey veriyor, evet ödülü öpüyor. Tamam. Hadi bakayım yavrucuklar. Seneye yine gelin yarışmaya çocuklar. Olur mu? Sen de gel adam. Az
Sen kenara gel kenara. Kamera zarar diyor mu?
Sen de gelecek misin seneye? Buraya yarışmaya. Gel adam.
Tamam.
Sen? Evet, hediyelerin kağıdını ortalığa atmayalım. Çevre temizliği çok önemli ve hassas olduğum bir konudur. Poşetleri al bakayım adam. Onları topla gülüm hadi.
Programımız bitmedi. Gençler oynamaya davet ediyoruz. Ondan önce bir teşekkür sunumu yapıyoruz. Bize maddi ve manevi desteklerinden dolayı bulunan saydığım arkadaşlarımıza teşekkür ediyoruz. Şerafettin Narlı, Sadık Arıcı İmam, Bilal Balcı, Ayhan Aynacı, Zeki Balcı, Sinan Arıcı, Ahmet Narlı, Mustafa Ayırzaman, Mürsel Balcı, Adil Balcıoğlu, İsmail Göknar, Ziya Göknar, Recep Göknar, Selahattin Göknar, Adil Balcı, Ali Aynacı, Rıfat Göknar, Durmuş Balcı, Zeki Balcı, Kamil Gül'ün Zeki. Öyle diyelim. İki tane Zeki olduğu için daha devam ediyor. Şakir Balcı, Sadık Balcı, Emin Balcı, Mehmet Arıcı, Safiye Şişli, Ahmet Balcı, Hamdi Arıcı, Ekrem Arıcı, Cemil Dalkıran, Muhittin Dalkıran, Ahmet Aynacı. Hepsine verdikleri maddi destekten dolayı teşekkür ediyoruz, saygılar sunuyoruz. Ufak tefek hatalarımız olmuştur. Kusurlarımızı affedin. Bilerek bilmeyerek kalbinizi belki kırmışımdır. Sizlerden affınıza sığınıyorum. Hepiniz hakkınızı helal edin. Programımız bitmedi, devam ediyor. Oynayacak gençler sahneye gelsin.
Dağılmıyoruz desene.
Dağılmıyoruz.
Evet, biz de Kadir abiye teşekkür ediyoruz. Kadir abinin çok fonksiyonu vardı.
Hadi gidiyoruz. Çalıyor mu? Evet, şu an işin organizatörü olarak Bilal Efendi'yi sahneye alıyoruz. Oynayacak kendisi. Buyur.
Olmaz olmaz.
Evet. Üstün hizmet başarısı vereceğiz Bilal Efendi'ye. Bu işin mimarlarından. Sadık Hocam sana da teşekkür ediyoruz. Bizi mesut ettin, geldin festivalimize. Buyur.
Aa, dur şimdi
Can havliyle son bir kere daha <laughs> oynayalım.
bir şeyimiz kaldı. Bir şeyimiz.
Ahlatçıya düğüne gideceğim. Bir kere daha oynayak hadi.
Bir dakikanızı alabilir miyim? Bir dakika.
Aluç mu Ahlatçı mı? O civarda bir yer. Bakalım nerede düğün var. Kime vereceğim onları hediye?
Muhtara taksim.
Ben de bir an bana iyi sevindim.
Açalım mı?
Aç abi.
Hediyemiz küçük ama manevi değeri çok büyük. Köyümüzde bu mutluluğu simgelemek istiyoruz. Muhtarımız inşallah bu birlikteliği sağlayacağına inanıyorum. Bunun için gerekli çalışmalar yapmasını rica ediyoruz. Amblemimizde birlik ve beraberlik içinde olmak, sevgi ve saygı içinde olursak huzurlu bir Seyirçayı köyü ve bunun sonucunda da mükemmel bir komşuluk olacağını inandığımız için böyle bir amblem tasarladık. Bunların sonucunda da evimizin bacasından mutluluk dumanlarının çıkacağına inandığımız için böyle bir köyümüze yakışır bir amblem oluşturduk. Evimizin çatısını Taşkesik Demirci Köyü, duvarlarını Yazkan Okçular ve temelini de Seyirçayı Köyü oluşturan bir amblemimizi tasarladık. Böyle bir hediyemizi muhtarımız Sayın Yakup Sağır'a takdim ediyoruz. İnşallah dileğimiz bu duygular içerisinde olmasını, köyümüzün bu şekilde ilerlemesini nasip ederiz.
İnşallah bunu da devam ettireceğiz.
Evet, biz de evet Kadir Bey'e, muhtarımıza teşekkür ediyoruz. Çok güzel bir arma rozet olmuş. Köyümüzün bahtı açık olsun. Bundan sonra Seyirçay şenlikleri günden güne büyüyecek, büyüyecek, büyüyecek.
İnşallah gelecek sene daha iyi olacak.
İnşallah. Biz de gerçekten çok mutlu olduk. Biz de teşekkür ediyoruz size. Bizi çağırdığınız için.
Muhtarım şunu şöyle
Sağ ol hocam.
size masanıza hatıra kalsın, manevi değeri küçük ama
Bilmiyorum ki.
şöyle bakalım.
Kalırsa daha iyi şey olacağını inanıyorum. Belki şeylerde çağrışır. İnşallah. Tekrar teşekkür ederim. Oynamak için gençler sahneye. Aa, bir de şey var. Muhtarım. Son bir şeyimizi unuttuk. Bunun da maddi değeri küçük ama işlevi çok büyük. Bence çok önemli. Bunu da bir şeyden dolayı, esinlendiğimizden dolayı oldu. Bir komşumuzun çocuğu ateşleniyor. Tabii köyümüzde bilinçsizlik olduğu için, ismini vermek istemiyorum. Ateşlendiği için battaniye sarılıyor, şehire götürülüyor. Tabii ki ateş yüksek olduğu için de vefat ediyor. Bu acı kaybımızı duyduğumuz için ben sonradan öğrendim. Çok üzüldüm. Bunu da istinaden şunu yaptık. Her köyümüze birer tane ateş ölçer derece. Çocuklarımız hastalandığı zaman bunları camilere bırakacağız. İhtiyacı olan camiden alacak, kullanacak, geri imam arkadaşımıza teslim edecek. Gelecek yılda düşüncemiz şu, bu yıl maddi imkanımız çok düşüktü. Bunu alabildik. Gelecek yılda düşüncemiz tansiyon aleti. Tansiyon ölçüm aleti. Bunu da neden tansiyon ölçüm aletini düşündünüz derseniz, bunu da bir şeyden dolayı esinlendik. Birisiyle böyle sohbet ederken başım ağrıyor diye sürekli ayran içiyor ve pardon, tuzlu ayran içiyor ve tansiyonu daha da yükseliyor. Eğer tansiyon ölçüm aleti olsaydı tuzlu ayran yerine sarımsak yerdi ya da tansiyon düşürücü şeyler kullanabilirdi.
Kadir abi.
Şimdi Yazkam'ın imamı olmadığı için muhtarımızı çağırıyoruz. Muhtarımıza Yazkam hediyesi olarak üzerlerine isimler de yazdık kaybolmasın diye. Muhtarım, Yazkam köyüne hediyemiz budur. Ve şöyle yazdık. Birinci Seyirçay Köyü Tanışma Festival Şenliği Yazkam Köyü'ne hediyedir. Sizin ve çocuklarınızın sağlığı bizim için değerlidir diye bir etiket yapıştırdık.
Evet.
Demirci Köyü'nden kim var acaba? Demirci Köyü'nden temsilen arkadaş.